Oh! Lan ne program oldu ya? Ama her şeyi tatlıya bağladığımızı zannediyorum.
Zaten öyle olması gerekiyor. Doğru.
Evet, konuyu zaten kapatmıştık biraz önce.
Tabii.
<laughs> Yine açmış gibi olmayayım. Sinan Özen yıllardır, yıllardır değil kaç senedir Palet üçte mi şimdi Tarabya'da?
Yok, e, şimdi e, on yıl falan ama bu sürekli değil. Yani öyle devamlı gibi değil.
Evet. Canın istediği zaman gidiyorsun.
üç ay, dört ay bir dönem çalışıyorum. Sonra işte İstanbul'da çalışıyorum.
Şimdi siz hep yan yanasınız değil mi? Cengiz abi, Ümit abi, Sinan Özen, Ayhan Aşan hep böyle.
Fakat alışılmış isimler var deniyor ama çok e, farklı isimler geldi oraya. Yani solist de çalışıyor.
Evet.
Tarabya'nın işte klasik böyle bir taverna bakış açısıyla değerlendirmemek lazım.
Nasıl bir müşteriniz var? Yani mesela taverna değil mi? Ne denecek şimdi ona?
Şimdi hayır tabii ki taverna deniyor da şimdi e, ben mesela kendim
Yani sahiden de hala öyle mi? Mesela bizim bildiğimiz tavernalar mesela şöyle
nasıl nasıl biliyorsun? Oo, oo.
o Fehmi abi geç kaldın diye böyle bir şey var mı yoksa Fehmi abi hoş geldin mi? Yani
O Fehmi abiyle beraber o gitti. O dönem bitti.
o dönem bitti.
Öyle bir dönem yok. Zaten mesela ben barda da program yaptım, çalıştım ama Tarabya'daki yani Boğaz zaten gerçekten ayrı bir özelliği var.
Fehmi tavuğun adı değil.
Evet.
Ve e, her kesimden farklı farklı insanlardan e, geliyor. Çok keyifli, çok güzel bir eğlence ortamı var. O alışılmışın dışında zaten o piyano dönemleri tek klavye falan öyle bir şey yok. Zaten arkamızda orkestramız var.
Öyle bir şey kalmadı. Aha.
E, farklı değil ve tabii ben aynı zamanda konser de veriyorum tabii yani.
Konsere çıkıyor musun?
Şimdi
En son Avustralya'da öyle zannediyorum değil mi?
Avustralya'da iki defa on sekiz konser verdim Avustralya'da. Ondan sonra Almanya, yurt dışı öyle çalışmalar oluyor.
Senin konser var mı Pınar?
Benim önümüzdeki önümüzdeki herhalde cumartesi İsviçre konserim var.
Aslında sen bu aralar biraz kaybol, kayboldun diye diyebilir miyiz yani? Ha? Bir şeyler.
Hayır, ben tekrar yine konserlerime devam ediyorum ama pek tabii ki e, burada İstanbul'da iki senedir gece kulübü çalışması yapmıyorum. O yüzden gazete ilanlarında da yokum. E, sadece konserlerim, özellikle gençlik konserleri, büyük e, konserlerde devam.
Peki evlendikten sonra bir e, de,
Hayır, aynı. Yani ben iki senedir buna zaten karar vermiştim. Devam ediyorum. Evlenmeyle hiç alakası yok.
ya evliliğin iş hayatını etkilemedi.
Hiç alakası yok, yok. Nasıl etkilesin Beyaz?
Etkilemedi. Ne bileyim hayır.
Yani ben gene kasetimi yapıyorum. Kaset niye etkilesin? Konserimi veriyorum. Konser niye etkilesin? Ben sabah bilmem kaça kadar sahnede kalmıyorum ki gittiğim yerde.
Hayır ben ne bileyim evlilik değil de ben bir ilişki yaşıyorum.
Yani Sinan biliyor.
Benim bütün hayatımı etkiliyor ya.
Onlar çok e, uzun, yıpratıcı programlar.
Tersim coşuyor bir kere, yapacak bir şey değil. Tabii.
Ama herkes de, herkes de,
O saatten sonra.
Ya evlilik o zaman, e, evet o zaman yıpranır, o zaman yürümez.
herkes de senin
Ama ben bunları zaten yapmıyorum. Benim tarzım zaten bu değil.
ama herkes de senin eşin, senin eşin gibi herkes de
Ha bir de üstelik
Ona siz
olmayabilir yani.
Mert, evet.
karar verin. Ben Melda
Tabii.
Buyurun.
Ağırbaş var. Ee, Ağırdaş. Lüleburgaz'dan. İyi, iyi.
Merhaba Beyazıt, iyi akşamlar.
Evet, onu diyecektim ben de. İyi geceler. Nasılsınız Melda Hanım?
İyiyim, sen nasılsın? Gerçi sormaya gerek yok, bombe gibisin.
Sağ ol. Bombe gibiyiz.
Bomba.
Çok teşekkür ederiz.
Bu arada herkes...
Allah töperlenip gidiyoruz. Yapacak bir şey yok.
<laughs> O- Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Pınar Hanım'a da, Sinan Bey'e de gerçekten güzel çalışmalar yapıyorlar.
İyi akşamlar.
Beyazıt sen de öyle.
Kameramanlarımız.
Efendim?
Kameramanlarımıza yok mu?
Hepsine başarılar diliyorum. Hepsi bomba gibi çekim yapıyorlar.
Ee! Birisi yuhladı arada ya, onu yakalarız çıkış çıkışta.
Herkes bombe gibi.
<laughs> Beyazıt'cığım, e, biz Lüleburgaz'da senin gösterine de gelmiştik.
Evet Melda.
Şu anda üç arkadaş beraber izliyoruz. Bilge, Gülçin, ben.
Kesin görüşmüşlerdir.
Çok en güzelini yapıyorsunuz üç arkadaş beraber.
Seni öpüyorlar buradan yani. Yalayacaklar telefon neredeyse.
Aman diyeyim.
Kesin görüştün sen.
Aman telefon yalanım ya aman.
Kesin
<laughs> İşte ben de
Kesin
görüşmüşsünüz.
öyle diyorum ama.
görüşmüşsün.
Biz görüştük
Ne?
Kesin,
Lüleburgaz'da.
Görüştünüz.
Evet görüştük, sana
kesin, kesin. Ta
Tabii ben biliyorum diyorum.
ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Ben var ya bir tane kaçırmamışım. Çok dolu yaşıyorum arkadaşlar.
Harikasın sen valla.
Yani şu ölümlü dünyada herkese sohbetim olmuş. Ne kadar güzel. Ama öyle zannediyorum sohbet değil mi yani?
Evet.
Evet.
Yani güzel bir sohbet ettik seninle.
Evet.
Ya gerçekten gösterin de çok güzeldi. Bunu da buradan tebrik etmek istiyorum. Ayrıca bir şey söylemek istiyorum.
Sağ ol.
Sana ödüller yağıyor maşallah ama bunları sonuna kadar hak ediyorsun. Hatta daha fazlasına layıksın. Bunu buradan söylemek istiyorum.
İşte bazı şeyler var tabii. Buradan konuşamadığımız bazı şeyler var.
Harikasın ya sen.
Güzel gidiyor yani. İyiyiz. Allah'a çok şükür iyiyiz. Evet. Bak burada gel. Pınar Aylin var, Sinan Özen var. Bir şey söylemek istiyor musun onlara?
Evet söyledim başında zaten. Onları çok seviyorum. Gerçekten çok iyiler, çok kaliteli iş yapıyorlar. Özellikle Pınar Aylin ve Michael, Pınar Aylin Michael Damon'la yaptığı düet gerçekten çok hoşuma gitti.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Beyaz Aylin, seni bir açıdan daha tebrik etmek istiyorum. Türk halk müziğine verdiğin değerler, yani Türk halk müziği için yaptığın çalışma o kadar güzel ki yani eskiden çok fazla dinlemezdim Türk halk müziğini. Ama sayende şu anda ayrılamıyorum başından.
E tamam ben teşekkür ederim. Başka bir şey yapabilir miyim? Yani Türk Halk Müziği verdiğimiz şeyler mi? Zaman az ya. Hızlı tabii anlatıyor derdi. Ya bizim Türk Halk Müziği'ne verdiğimiz şey çok fazla bir şey aslında. Yani biz elimizden geleni yaptık. Çok güzel güzel düşmüş değil. Yani. Burada Sinan Özen'le konuşmak istediğim bir şey var. Sinan Özen'le konuşabilirsin. Efendim efendim.
Beyaz'cığım bir şey söyleyeceğim. Son bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ee, Pınar Aylin benim hemşerim oluyor. Ben de İzmirli ve Çeşmeliyim.
Öyle mi?
Oo, Çeşme'de benim yazlığım var.
Evet.
on yaşımdan beri üç ay boyunca orada yaşadım.
Ben doğduğumdan beri...
Ya benim değil, ailemin, pardon pardon. Aa, yapma Beyaz ya.
Vay. Yani Çeşme'de yazdığımız var hesabı.
Ya ne alakası var ya? Sen bugün bana bak, bana bak.
Vay arkadaş ya.
Bir dakika, bir dakika.
Senin Çeşme'de.
Bir dakika.
Evet.
Hayır.
Gel.
Çeşme'de ailemin yazlığı var canım. Daha kendime bir şey olamadı.
Ana.
Ama İzmir benim rehabilitasyon merkezim. Buradan bütün İzmirlileri sevgiyle kucaklıyorum. Seni de tabii ki.
Tamam, çok teşekkürler. Ben de seni öyle.
Tamam.
Beyaz'cığım son bir şey söyleyerek kapatmak istiyorum.
Melda'cığım iyi akşamlar diliyoruz sana.
Son bir şey söyleyeceğim. Bu senden gerçi bir alıntı zaten.
Çabuk söyle.
Biz bunu arkadaşlarla bulduk. Söylenecek son söze en güzel örnek seninle yaşayıp seninle ölmek. Herkese iyi akşamlar.
Sağ ol, hoşça kal. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bir atraksiyon konuğumuz var bizim. Alacağız değil mi onu? Alalım değil mi? Zamanı geldi.
E, bir dakika, bir dakika. E, Beyazcığım, Beyazcığım.
Efendim? Reklam. Efendim?
Reklam var, aralım.
E, hayır, eğer o konuysa
Bizimkiler gelmesin.
Evet.
ben o konu süresince müsaade istiyorum. Çünkü benim fobim var.
Evet.
E, beni şöyle bir dışarıya alın, sonra bitince içeri gireyim.
Anladım. O zaman reklamlar varmış önce.
Heh.
Ondan sonra alacağız konumuzu. Seni de o sırada dışarı almış olalım.
Tamam, anlaştık.
Ben de e, programa gidiyordum. <laughs>
Ya, ya bilmiyorum ya, biz şöyle bir isterseniz.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.